<laughs> Bak şimdi bak. Dur. Hadi başlat.
Bekle bir saniye. Ben böyle yapınca gir. Ben böyle yapınca gir.
Başlat.
Bekle.
Hadi oğlum.
Gir. Şimdi gir. Bizi boşalt.
<laughs> Seni öldürürüm. <laughs>
Daha var. Seksi dans et. Seksi. Biraz yana eğil kalk. Eğil kalk.
Eğiliyorum. Hazır mısın Kant?
Evet eğiliyor. Eğil hadi hazır hazır. Ananı sikim. Benim için biraz halay çeker misin?
Pardon.
Ee, o elindekiyle halay çeker misin? Biraz halay.
Halay mı çekeyim? Vururum şimdi bunu kafana ha.
He böyle hani biraz git gel. Eğil kalk, eğil kalk.
Bitti.
Yok daha var. on beş saniye var.
Teşekkür ederim. Lazo teşekkür ederim. on beş saniyem var. Tamam ver ya, sıkıntı yok.
Evet.
Ya zaten zevkli ama. <laughs> Arkadaşlar bir de şu seksi iniş yapayım dur.
Aynen. Dileğe, direğe böyle dilini vurarak kalk.
Yeter.